Türkiye'nin en büyük festivallerine ev sahipliği yapan Başakşehir Belediyesi nefes kesen bir festivale daha imza attı. Base Espor Festivali hem eğlendirdi hem de görsel şölene sahne oldu.
Turnuvalar, konserler, birbirinden renkli danslar ve gösteriler. Başakşehir'de Espor Festivali adeta görsel şölene sahne oldu.
Çok eğleniyoruz yani.
Ekibinizi desteklemeye mi geldiniz?
Evet, ekibimizi desteklemeye geldik. Katılım için de çok mutluyuz.
Gençler için böyle etkinlik yapmaları güzel bir şey.
Eğleniyorum. Gençler için güzel bir aktivite bence yani.
Buradaki e, amaç e-spora gönül vermiş gençleri profesyonel liglere hazırlamak, profesyonel e-sporcu yapmak. Bugüne kadar yaklaşık bin üç yüz yirmi altı kardeşimiz oradan sertifika aldılar. Artık profesyonel olma adımlarını atmış oldular.
Türkiye'nin en büyük festivallerine ev sahipliği yapan Başakşehir Belediyesi nefes kesen bir festivale daha imza attı.
Şimdi bizim Valorant takımımız maça çıkacak. Destekliyoruz. Ellerinden gelenin en iyisini yapacaklarına inanıyorum.
Festivalde turnuva heyecanı yaşandı. Gençler de doyasıya eğlendi. Hediye yağmuruna tutuldu.
Şu an çok eğlenceli geçiyor. D J çok güzel eğlendiriyor bizi şu an. Maçın heyecanla başlamasını bekliyoruz.
Bugün e, Base Akademi'nin Gençlik Festivali'ni düzenliyoruz. Türkiye'nin en büyük e-spor e, festivali. E, bu gün içerisinde hem burada e, bu akademiye katılan çocuklarımız, gençlerimiz hem de bu işe gönül vermiş, e-spora gönül vermiş tüm gençlerimizi burada ağırlayacağız.
Base Espor Festivali belediyelerin espor takımlarının karşılaşmalarına da sahne oldu.
Çok ilgi var. O yüzden mecburen sınavlarla almak zorunda kalıyoruz. Gençlerin çok yoğun ilgisi olduğu için.
Nasıl başvuru yapabilirler?
Bizim Başakşehir'li uygulamamız var. Oradan bütün detayları öğrenebilirler. Ya da isterlerse Living Lab Teknoloji ve İnovasyon Merkezimizi, Başakşehir'deki merkezimizi ziyaret edip hem bu e-spor merkezini gezebilirler hem de nasıl başvuracaklarını orada detaylı öğrenirler.